Arkadaşlar herkese merhaba. Kral Şakir Geri Dönüşüm filmi Kral Şakir severler yani bizler tarafından merakla bekleniyor. Merakla beklenmesine bekleniyor ama e hani nerede bu film dediğinizi duyar gibiyim. Gerçekten de çok bekledik. Ben uzun bir araştırma yaptım ve Kral Şakir Geri Dönüşüm filmi nasıl olacak, yani içeriğinde neler var birçok bilgiye ulaştım. Hep beraber Kral Şakir ve Dönüşüm filmi konusu nasıl olacak beraberce bakalım. Filmin temel konusunda dünya adeta çöpten mahalleler haline gelmiştir. Bilim adamları bir araya gelip toplanırlar ve dünyadaki birçok çöpün uzaya gönderilmesine karar verirler. Fakat bizim Mirket durun der, durun. Dünyayı kirlettik, bari uzayı kirletmeyelim. Uzayı temiz tutalım. Bilim adamları ise Mirket'e peki ama nasıl diye sorarlar. Bilim adamı Mirket ise ben bir cihaz geliştireceğim. Bu cihaz hem dünyayı çöpten kurtaracak hem de geri dönüşüme katkı sağlayacak der. Fakat kimse Mirket'e inanmadı. Mirket çok uğraştı ve bir cihaz geliştirdi. Ama korkunç bir şey oldu. Makina çalışmadı. Mirket kameralar önünde rezil oldu. Çok üzüldü. Adeta bilime küstü. İçinden hiçbir şey yapmak gelmiyordu. Sokaklarda boş boş geziyordu. Diğer bilim adamları ise çöpleri uzay gemilerine koydular ve onları uzayda çeşitli yerlere gönderdiler. Uzaydaki yaşam alanları kirlenen uzaylılar ise bu bizim gezegenimize nasıl yaparsınız deyip dünyaya saldırıya geçtiler. Amaçları dünyamızı yok etmekti. Fil Necati umarım yine komiklik peşinde olmaz ve Şakir'e yardım eder. Gerçi ikisi ayrılmaz bir parça halinde. Ben ikisini de çok seviyorum. Peki siz Fil Necati'yi çok seviyor musunuz? Ya da hangi karakteri çok seviyorsanız lütfen yorumlara yazın. Yaşar Varoğlu tarafından ortaya çıkarılan karakter Kral Şakir özellikle çocuklar tarafından yoğun ilgi görüyor. Her bölümü, her filmi izlenme rekorları kırıyor. Siz de Kral Şakir hayranıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kral Şakir Geri Dönüşüm filmi ha çıktı ha çıkıyor derken bir anda karşımızda Kral Şakir ve Mikrop Avcıları filmini bulduk. Pandemi sebebiyle bu film araya kaynadı herhalde. Ama Mikrop Avcılar gerçekten de güzeldi. Onunla ilgili de bir video yapmıştım. İsterseniz bu videodan sonra ona da göz atabilirsiniz. Kral Şakir Geri Dönüşüm filminde insanlar her yeri kirletmişlerdir. Ellerine geçen bütün çöpleri yerlere atmış, denizleri de kirletmişlerdir. Aslında bu bize Cumburlop filmini hatırlattı. Ama öyle geçmiyor. Yapımcılar bence daha önce Mikrop Avcıları filminde bizimkileri deniz canlısına dönüştürmüştü. Cumburlop filminde ise eski hallerine dönüştürüp daha sonra da geri dönüşüm filmini çekecekler bence.
Sanki öylesi daha mantıklı gibi. Her neyse biz geri dönüşüm filmine geri dönelim. İnsanlar dünyayı bir taraftan kirletirken Kral Şakir ve Fil Necati çok önemli bir konuya el atarlar. Meğer dünyayı kirleten insanlardan başka bir yaratık varmış. Bu yaratık uzaydan geldi ve dünyayı kirletmek için elinden geleni yapıyor. Üstelik bir de uçan arabası var. Bu uçan arabayı yakalamak ise oldukça zor. Can istediği zaman uzaya gidebilen bu kötü niyetli yaratığın peşinde bizim muhteşem ikili yani Şakir ve Fil Necati takılıyor. Ondan intikamlarını almak için elinden geleni yapıyorlar. Fakat bu yaratık çok güçlü. Adeta dünyayı kirletmek için yaratılmış. Çünkü dünyamıza yapmadığını bırakmıyor. Fil Necati ise çok komik. Neredeyse çöpleri yiyecek. Biliyorsunuz Necati bayağı obur. Fil Necati ve Şakir'in amacı dünyayı bu çöp olma halinden kurtarmak ve dünyayı insanlar açısından daha yaşanır bir hale getirmek. Tabi bu kolay bir şey değil. Fakat Fil Necati ve Şakir'in hiç vazgeçmeye niyeti yok. Koruyucu kıyafetlerini giyip kötü niyetli canavarların peşinden gidiyorlar. Uzayın boşluklarına doğru en sonunda onu bir gezegende yakalıyorlar. Aslında birkaç kez yakalayacaklardı ama son anda Fil Necati'nin şapşikliği yüzünden ellerinden kaçırdılar. Biliyorsunuz Fil Necati bazen şapşikliği tutuyor. Hatta Cumburlop filminde basılmaması gereken bir tuşa basmıştı.
Aa, yine basılmaması gereken bir tuşa bastım yanlışlıkla. <laughs>
Dünyamız neredeyse yok olacaktı. Neyse ki Tanju'nun takipçileri sayesinde dünya kurtarılmıştı. Bizimkiler yani Şakir ve Necati Geri Dönüşüm filminde kötü niyetli canavarı takip edip uzaya gidince orada Şakir onu yakalıyor ve dünyamızı bu kötü niyetli karakterden kurtarıyor. Film bitti. Bu kadar diyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü dünyada birçok çöp mevcut. Şakir'in aklına muhteşem bir plan geliyor. Biz bunları diyor en iyisi toplayalım ve ayrıştıralım. Aslında şunu demek istiyor. Geri dönüşüm yapalım. Böylelikle plastikler, kağıtlar, metaller ayrılıyor ve yeniden insanların kullanılmasına kazandırıyorlar. Harikasınız çocuklar. Dünyayı kötülükten kurtardınız ve muhteşem bir dönüşüme imza attınız. Sizce de Fil Necati'nin her filmi çok komik değil mi? Siz de Fil Necati'yi çok seviyorsanız lütfen yorumlara yazın. Yapmamı istediğiniz farklı videolar var ise de yorumlardan mutlaka bana ulaşın. Unutmayın, yorum yapan herkese kalp bırakıyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.